Dadan dan dadan. Hmm.
Adam, adam, adam yatıyor.
Önümüzde adamlar var. Önümüzde önümüzde önümüzde.
Geliyor bak.
Canınızda sıkıntı var mı?
Headshot, headshot, headshot yedi kanka adam.
Çıkma çıkma.
Oo tepede tepede.
Baygın.
Baygın bir. Canı al, canı al, canı Baygın.
Burada burada.
Go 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 go. Helal, çok iyisin.
Öldü, öldü, öldü.
Bitti mi?
Hepsini o. Helal.
Bitti mi?
Aynen.
Aynen aynen.
Helal. Helal beyler.
Çok easy oldu.
Drop'tan.
Ben alacağım seni zaten, merak etmeyin hiç.
Adam şu an kesiyor.
Memo. Memo drop'tan A V M'yi aldın mı?
Okey.
Drop'ta A M mi var?
Kanka aldım aldım.
Ah, arkadaşı kaçıyor.
Tamam adam karşıda. Drop'ta.
Topuk. Evet kanka nerede?
Evet, şurada.
Hiç bakma.
Nerede kanki?
Şurada kanka, tam atıyorum bak şunun az ilerisinde. Tam şuradan tam şu attığım yerde şu an.
Hadi orada nerede lan öyle? Ha gördüm.
Tam attığım yerde. Kırmızı kasklı kanka. Kırmızı kasklı çocuk.
Aynen aynen. Bak hep sadece headshot kardeşim benim ya. Evet kanka bu adamlar alana girecek.
Ya.
Bu adamlar alana girecek.
Alanda bak.
Araca araca binebilir miyiz?
Kanka adamlar alanda.
Kanka araca hazırlık yapın. Herkes e, bir şekilde şey yapsın. Boost'unu falan fulllesin. Aracı sıkıyor, aracı sıkıyor.
Aynen.
Dikkat et, dikkat et. Heh.
Aracı, aracı çektim kanka. Gel istiyorsan.
Kanka ona A V M atmam lazım ha. Nasıl yapacağız?
Kanka onu uzaktan alamayız diye düşünüyorum ya.
Ben de onu deniyorum.
kırk saniyemiz var abi. Bir şey yaparsak bak.
Ay. Bak kanka göstermiyorum ha. Beyler binelim. Bin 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 bin. Kanka bin.
Hadi şimdi
Kanka boş ver boş ver. Kanka gideceğim. Şuradan oraya doğru gideceğim artık. Yapacak bir şey yok. Bak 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 bak.
Ben direkt C'ye basıp giderim abi.
Kanka şu tepeyi alırsan bence güzel olur ha.
Şoför işi. <laughs>
Bu tepe mükemmel kanka. Ay ne diyorsun?
Tamam.
Sağda yılanlarımız olması lazım.
Biri bayıldı. Kanka.
Hadi hadi.
Sola gel. Sola gel. Solda solda solda.
Gösterme gösterme gösterme.
Arka arka.
Ben yine solda gösterme.
Ar arka düştü mü? Yok.
Ya.
Yatıyor yatıyor yatıyor. Oğlum hile var hile. Bir dur. Bir dur.
İyiler açtı abi.
Biraz önce
Ya öf ya abi zıplıyorsun zıplıyorsun
hadi.
Bir saniye.
sonra.
Ya arkadan da çok baygın aldık ya. Bomba geldi abi.
Raşlama raşlama kanka raşlama.
Tam bilerek karşı çıktım.
Ağacın arkasında ağacın arkasında raşlamayın.
Kit basıyorum.
Bas oğlum.
Tamam kitini bas. Abi ya of.
Arka geldi. Çok güzel.
Hileler geldi.
Bu bizde oynuyor. Arka da bizde oynuyor. Çok güzel. <laughs> Ölecek ha. Kesin ölecek. Hayatta alamaz.
Var ya hileleri alırdık ha. Harbi diyorum alırdık. Ben bu çocuğa dedim ki bu gidecek herhalde pusacak tamam mı bir yerde. En son karşılaşırız dedim.
Vuracak kanka onda da.
Geberdi. Alıyorduk ha. Garanti alıyorduk onları ya. Bayağı baygın aldık abi.
Ya
Adamlar üç kişiyle iki baygınları vardı ya. Son bir adam kalmıştı.
Arkadaki bütün işi bozdu ya.
harbiden ha. Ya.
Durdum ama yapacak bir şey yok artık.
Arkadaşlar biz de oyun oynayacağız.
Aha okey.
Aa, adam adam adam.
Nerede?
Nerede?
Adam lan. Bot bot tamam bot.
Müziği kapatayım ya.
Sıkıntı yok. Ben arbaletle de oynarım ya.
Abi loot'a bak ya. Çıldıracağım.
Çıkmadım adam gibi şey. Valla bende de M on altı var ha.
Aldım abi onu da. Ya Roza'ya geçelim ya da buradan, buradan basalım mı şeyi?
Rozan
Çadırları.
Ne gerek?
Ne diyorsunuz?
Siz de o yap kankacığım.
Çadırlarda çadırlarda en fazla sniper çıkıyor kanka.
Aa çadır yakın, çadıra gidelim.
Yani en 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 güçlü, çok şanslılarsa üç dört tane biliyorsun altı çıkıyor
Çadıra gidelim.
Şurayı bir tutuşturuyor.
onlarda.